Karşınızda adına çölün gemisi denilen o muazzam canlı, deve. Binlerce yıldır insanlığın en sadık yol arkadaşı, medeniyetlerin sessiz tanığıdır o. Orta Doğu'nun yakıcı sıcaklarından Sahra'nın enginliğine, Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarına dek, ticaret yollarını o çizdi, göç kafilelerini o taşıdı, orduların kaderini onun dayanıklılığı belirledi. Peygamber Efendimiz döneminde Arap Yarımadası'nda o sadece bir binek değil, hayatın ta kendisiydi. Onun gücü olmadan Mekke ile Medine arasındaki o zorlu yollar aşılamaz, çöller geçit vermezdi. Asırlar boyunca kervanların yükünü sırtlandı, yorulan yolculara gölgesine yurt eyledi ve en çetin savaşlarda ordulara lojistik bir güç oldu. Ancak devenin sunduğu mucize yalnızca sarsılmaz gücünde saklı değildi. O, aynı zamanda yürüyen bir nimetti. Besin değeri yüksek sütü, çöl insanının en kıymetli gıdasıydı. Eti, en zorlu kıtlık zamanlarında yaşam umudu oldu. Derisinden çarığa, yününden giysiye, kemiğinden alete kadar her parçası bir değere dönüştü. Peki bu olağanüstü dayanıklılığın sırrı neydi? Deve günlerce açlığa meydan okur. Tek bir seferde 100 litreden fazla su içerek vücudunu adeta bir depoya çevirir ve haftalarca bu kaynakla idare edebilir. Kamburunda sanılanın aksine su değil, en zor anlar için depoladığı yağ bulunur. Geniş ayak tabanları kuma batmasını engelleyen birer kar ayakkabısı gibidir. Uzun kirpikleri ve her an kapatabildiği burun delikleri ise en şiddetli kum fırtınalarına karşı doğal bir kalkandır. Tarihin en büyük ticaret ağı olan İpek Yolu'nun bel kemiği de yine oydu. Çin'den Anadolu'ya, oradan Avrupa'ya uzanan yollarda ipeği, baharatı, değerli taşları taşıyan binlerce kervanın arkasındaki görünmez kahramandı. Bir anlamda deve, küresel ticaretin ilk lojistik deviydi. Bugün modern araçların gölgesinde kalsa da onun mirası hala canlı. Arap çöllerinde, Afrika'nın kalbinde ve Orta Asya bozkırlarında varlığını sürdürüyor. Geleneksel deve yarışları, güzellik yarışmaları ve ondan elde edilen şifalı ürünler onun kültürdeki sarsılmaz yerini koruyor. Deve, bir hayvandan çok daha fazlasıdır. İnsanlığın tarih yolculuğunda sadık bir dost, çetin coğrafyalarda hayat kurtaran bir lütuf ve çölün yaşayan en büyük mucizesidir. Hayvanlar aleminin büyüleyici dünyasında yeni yolculuklar için bizi takip edin.